WordArt, gölgeli veya yansıtılmış metin gibi dekoratif efektler oluşturmak için belgelerinize ekleyebildiğiniz bir metin stili galerisidir. Belgenize bir WordArt nesnesi eklemek için Ekle sekmesindeki metin grubunda WordArt'ı ve ardından istediğiniz WordArt stilini tıklatın. Metin kutusuna metninizi yazın. Giriş sekmesindeki yazı tipi grubunda bulunan seçenekleri kullanarak da metni WordArt'ınızda biçimlendirebilirsiniz. Eklediğiniz WordArt nesnesini kaldırmak istediğinizde ise WordArt'ı seçin ve sonra Delete tuşuna basın. Dolgu, WordArt metninde metindeki harflerin iç kısmıdır. Metnin dolgu rengini değiştirdiğinizde dolguya doku, resim veya gradyan da ekleyebilirsiniz. Gradyan, renklerin veya tonlarının genelde bir renkten başka bir renge veya aynı rengin bir tonundan başka bir tonuna doğru aşamalı olarak ilerlemesidir. Bu işlem için dolgu eklemek istediğiniz WordArt'ı seçtikten sonra WordArt araçları altında Biçim sekmesinde WordArt stilleri grubunda şekil dolgusunu tıklatın. Dolgu rengi eklemek veya değiştirmek için istediğiniz rengi, renk istemiyorsanız dolgu yoku seçin. Tema renkleri arasında bulunmayan bir rengi seçmek için daha fazla dolgu renklerini seçin. Standart veya özel sekmesini kullanarak size uygun olan rengi belirleyebilirsiniz. Belgenizde kullandığınız WordArt nesnesine bir dolgu gradyanı eklemek veya değiştirmek isterseniz, gradyanın üzerine gelin ve ardından istediğiniz gradyan değişimini tıklatın. Gradyanı özelleştirmek için tüm gradyanları seçin ve ardından istediğiniz seçenekleri belirleyin. Kullandığınız WordArt nesnesine dolgu resmi eklemek veya değiştirmek isterseniz resim öğesini tıklatın. Kullanmak istediğiniz resmi içeren klasörü bulun, resim dosyasını ve sonra ekleyi tıklatın.
WordArt nesnesine bir dolgu dokusu eklemek veya değiştirmek için dokunun üzerine gelin ve ardından istediğiniz dokuyu tıklatın. Dokuyu özelleştirmek için tüm dokuları tıklatın ve ardından istediğiniz seçenekleri belirleyin. Desen eklemek veya değiştirmek için deseni tıklatın, ardından istediğiniz seçenekleri belirleyin. Ana hat, WordArt'ınızın her karakterinin çevresindeki dış kenarlıktır. Metnin ana hattını değiştirirken çizginin renk, kalınlık ve stilini de ayarlayabilirsiniz. Belgenizde yer alan metin veya WordArt nesnesine ana hat eklemek için ana hat eklemek istediğiniz WordArt'ı biçim sekmesinde WordArt stilleri grubunda WordArt araçları altında şekil ana hattını tıklatın. Ana hat rengi eklemek veya değiştirmek için istediğiniz rengi, renk seçmemek için ana hat yoku tıklatın. Ana hatta kalınlık eklemek veya ana hattın kalınlığını değiştirmek için ağırlık öğesinin üzerine gelin ve istediğiniz kalınlığı seçin. Kalınlığı özelleştirmek için daha fazla çizgiyi ve ardından istediğiniz seçenekleri tıklatın. Nokta ve tirelere ana hat eklemek veya bunu değiştirmek için tirelerin üzerine gelin ve istediğiniz stili tıklatın. Stili özelleştirmek için daha fazla çizgiyi seçin ve ardından istediğiniz seçenekleri belirleyin. Desen eklemek veya değiştirmek için deseni seçin ve ardından istediğiniz seçenekleri belirleyin. Efekt, WordArt'taki metne derinlik veya vurgu ekler. Çalıştığınız belgelerde yer alan WordArt nesnelerine efekt eklemek isterseniz, efekt eklemek istediğiniz WordArt'ı seçin. Biçim sekmesinde WordArt araçlarının altında Gölge Efektleri grubunda gölge efektlerini ve ardından istediğiniz gölgeyi seçin. Gölge rengini özelleştirmek için gölge renginin üzerine gelin ve istediğiniz rengi seçin. Üç boyutlu efekt eklemek için ise üç boyut efektlerini tıklatın. Bu kısımdan istediğiniz efekt seçeneklerini belirleyin. Özlem Temelli.